Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda üç aylar nelerdir bunu göreceğiz. üç ayları nasıl değerlendirebiliriz bununla ilgili bilgi vereceğiz. Ve son olarak da iki bin yirmi bir yılı üç aylar takvimini göreceğiz sizlerle. üç aylar takvimine bakacağız birlikte. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, üç aylar nelerdir? Recep, Şaban ve Ramazan ayları. Bu aylar halk arasında üç aylar olarak biliniyor. Bu aylar için manevi arınma ve yenilenme ayları diyebiliriz. Öyle ki beş kandil gecesinden dört tanesi bu üç aylar içinde bulunmakta. Neler bunlar? Regaip Kandili, Miraç Kandili, Berat Kandili ve son olarak da Kadir Gecesi bu aylar içinde bulunmakta. Bunların zamanları ile ilgili biraz sonrasında yine bilgi vereceğiz. Bir tane daha kandil gecemiz var. Mevlid Kandili, Peygamberimizin doğum gününü kutladığımız kandil gecesi. O da Rebiül Evvel ayının içinde bulunuyor. Peygamberimiz buyuruyor ki Recep ayı Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır buyurmakta. Ve gelen bir rivayette Peygamberimizin Recep ayına girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır diye dua ettiği rivayet edilmiştir. Biliyorsunuz Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Peygamberimiz Ramazan ayının dışında da oruç tutmuştur. Ancak diğer aylara oranla en fazla orucu Recep ve Şaban aylarında tutmuştur. Yani Peygamberimizin en fazla nafile oruç tuttuğu aylar Recep ve Şaban aylarıdır. Peki üç ayları nasıl değerlendirebiliriz? Arkadaşlar bu aylar manevi bir mevsim gibidir. Dolayısıyla manevi açıdan yenilenmek ve güçlenmek istiyorsak en güzel zamanlardır diyebiliriz. Kötü bir alışkanlığımız varsa bunu bırakmak istiyorsak, hayatımızda yeni temiz bir sayfa açmak istiyorsak bu ayları fırsat olarak görebiliriz. Başka ibadetlerimize ağırlık verebiliriz. Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliriz. Kur'an-ı Kerim'i bu aylarda daha çok okuyarak hem lafzını okuruz ki bu da ibadettir, anlamını da okuruz ve ilahi mesajlar doğrultusunda hayatımıza yön vermeye çalışıp yeniden hayatımızı düzenleyebiliriz. Yani manevi açıdan yenilenmek ve güçlenmek için çok güzel zamanlardır diyebiliriz üç aylar için. Şimdi iki bin yirmi bir üç aylar takvimini görelim. üç tane ayımız var demiştik. Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı. Recep ayı ile ilgili üç tane tarihimiz var. Birincisi üç ayların başlangıcı, yani Recep ayının da ilk günü.
on üç Şubat Cumartesi iki bin yirmi bir tarihi ve Recep ayının ilk mübarek gününün ilk mübarek gecesi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece Regaip Kandili on sekiz Şubat Perşembe günü olacak ve Recep ayının içindeki ikinci kandil gecesi ise Miraç Kandili, o da on Mart Çarşamba günü olacak. Şaban ayı ne zaman başlıyor? on dört Mart Pazar iki bin yirmi bir Şaban ayının başlangıcı. yirmi yedi Mart Cumartesi gününde ise Şaban ayındaki kandil gecemiz var. Yani Berat Kandili'ni kutlayacağız. iki bin yirmi bir yılında Ramazan ne zaman başlıyor dersek on üç Nisan Salı günü başlıyor Ramazan ayı ve Ramazan ayının içindeki kandil gecemiz Kadir Gecesi ne zaman olacak? sekiz Mayıs Cumartesi günü. Ve üç aylar ne zaman bitiyor dersek Arife günüyle birlikte bitiyor. Yani on üç Şubat Cumartesi günü başlayan üç aylar on iki Mayıs Çarşamba günü sona eriyor arkadaşlar. Arkadaşlar üç ayları özet bir şekilde anlatmaya çalıştık. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah hepimiz bu mana mevsiminden en güzel şekilde faydalanırız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.